Herkese merhabalar, ben Ömer Yıldız. Bugün Dollar Tree'deyiz. Amerika'nın bir milyoncusu. Yani burada e, bu mağazada aldığınız her ürün bir dolar. Hani bilirsiniz Türkiye'de bir milyoncular vardı. Bir milyoncudan alışveriş yapardık. Her şey bir milyonlu zamanda. Sonradan kalktı galiba onlar. Hatırlamıyorum. Varsa da şu anda bilmiyorum. Birçok ünlü markanın ürünleri var burada. İsterseniz içeriye geçelim. Neler varmış, neler yokmuş beraber bir görelim. Evet arkadaşlar. İlk koridordan başlayalım. Neler var neler yok bakalım. Birinci koridorda mutfak eşyaları var. Şöyle spatulalar, kaşıklar, e, mikser, yumurta çırpıcı, bilumum mutfak eşyaları, mutfak malzemeleri var. Şöyle gördüğün, gördüğünüz üzere yanmaz şeyler, streç filmler. Bunların hepsi marka ürünler. Yani ucuz ürünler değil. Mesela bu çok ünlü bir marka burada, Reynolds Wrap. Bunun ufak boyu tabii ki de. Açmışlar hatta şunu. Ee, bunların hepsi bir dolar. Fiyat etiketi yoktur üzerinde. Gördüğünüz, görmekte olduğunuz her ürün bir dolar arkadaşlar burada. Tabii eğer gıda değilse üstüne tax ekleniyor. Gıdaysa tax olmuyor. Ondan sonra burası yine mutfakla ilgili. Ufak buzdolabı paketleri mevcut. Yani şu soldaki görmüş olduğunuz raf boydan boya. İşte banyo, temizlik, e, temizlik malzemeleri diyelim. Banyo demeyelim de temizlik malzemeleriyle ilgili. Plastik tabaklar var. Karton tabaklar var. Bunlar tek kullanımlık, kullan at cinsinden. Tuvalet kağıtları burada mevcut. Burada banyo kokuları var. Bunlar da bir dolar. Ondan sonra bardaklar, işte içki bardakları, normal su bardakları. Daha sonra içe, içine bir şey koyup içebileceğiniz ufak termos gibi şeyler. Ne deniyor bunların adını bilmiyorum. Termos diyebiliriz herhalde şu mesela, şunun gibi. Sporda kullanıyorlar bunları genelde. Ufak bardaklar, çay bardakları, kahve bardakları, çorba kapları. Mesela şundan bir tane almıştım ben, kırdım, bir daha da almadım. İçine zeytinyağı koyabileceğiniz ya da sirke. Burada içecek bölümü var. Her türden içeceği görebilirsiniz. <clears throat> Şu çok güzel oluyor mesela mangolu içecek. Ee, size kısaca gezdirmek istedim şöyle. Gördüğünüz hemen hemen her içecek. Burada Coca-Cola da vardı yanılmıyorsam ama Pepsi mi vardı burada? Aynen, Pepsi'nin bir ufak boyu var. Mesela Pepsi şunlar da aynı şekilde. Bu tarafta atıştırmalık ürünler var. Şöyle gör, göstereyim sizlere.
Patlamış mısırlar, krakerler, cheesy, Türkiye'deki cheesy tarzı atıştırmalıklar, kekler, ufak gofretler, yine atıştırmalıklar mevcut. Bunlar neymiş? Bilmiyorum ne olduğunu. Devam edelim hızlıca. Bu bölümde yine atıştırmalıklar devam ediyor. Amerika'nın olmazsa olmazlarından iki tane full koridor ayırmışlar bunun için. Şöyle göstereyim sizlere. Her boydan ürün mevcut. Yine keza içecekler de aynı şekilde. Soğuk kahveler. Burada sodalı değişik meyve suları diyebileceğimiz. Burada cipsler var, cips sosları var. Yine atıştırmalıktan devam ediyoruz. Şekerlemeler, çikolatalar burada karşımıza çıkıyor. Amerikan halkının obez olmasının bir numaralı belgesi diyebilirim yani burası. Burada yine Monster'ın içecekleri var, Rockstar'ın içecekleri var. Bunlar da arkadaşlar C R V will be added demiş. Yani bunun bir depozitosu oluyor. Depozitosu da on cent civarında bir şey olması lazım. Yani bir dolar bir nokta on dolara gelmiş oluyor. Burayı göstermedik sanırım. Burada mutfak malzemelerinden devam ediyor. Kaplar var. Yine mutfakla ilgili konserveler var. Kabartma tozu, süt falan filan gibi şeyler var herhalde burada. Kahveyle ilgili. Buzdolabında atıştırabileceğiniz dondurmalar, donmuş yoğurtlar, ne bileyim hazır pişirebileceğiniz ısıtılmış, önceden pişirilmiş sadece ısıtmanız gereken yiyecekler vesaire. Buranın müşterisi birazcık da e, geto tarzı müşteridir. Çünkü hani her şey bir dolar olduğu için herkes geliyor, bir şeyler alıyor. Genelde böyle bütçesini düşünen insanlar gelir buraya. Çok zenginler gelmez. Ama e, eğer Amerika'ya yolunuz düşerse buraya da mutlaka uğrayın derim. Çünkü her şey bir dolar yani. Mesela diş fırçaları, e, ünlü markaların diş fırçaları da var. Mesela Colgate var. E, burada bir tane daha vardı da sanırım ondan kalmamış. Doktor Fresh mesela. Crest, o da ünlü markadır. Onun da diş fırçası ve macunuyla birlikte veriyor. Devam ediyoruz. Ağız yıkama losyonları, el kremleri, şampuanlar, ondan sonra kadınlar için allık, isimlerini bilmediğim işte fondöten, bir ton şey de var burada. Makyaj aynası, ruj vesaire. Şampuanlar keza burada, tıraş köpükleri, jiletler, permatikler.
Burası da yine kadınlar için. Burası, e, burada arkadaşlar marketlerde ilaç da satılıyor. Bazı ilaçları over the counter diye geçer. Yani dışarıdan açıktan alabilirsiniz reçetesiz. Heh, birebir tercümesi reçetesiz ilaç. Burada istediğiniz reçetesiz ilacı alabilirsiniz. Tabii bunların dozu düşük dozda. Mesela bir ağrı kesici aldınız, düşük dozdadır. Bunun yüksek dozunu almak istiyorsanız doktora gitmelisiniz, size reçete yazmalı. Aksi takdirde alamazsınız. Burası yine e, eczane ile ilgili şeyler. Atıyorum şu mesela Vicks'in birebiridir. Bu solunum yolları için chest rub diye geçer. Ee, yine kaşıntı kremi, alerji kremi vesaire vesaire bir sürü şey mevcut. Hızlıca geçelim. Çoraplar var. Kadınlar için, erkekler için, çocuklar için. Burada ne var? Deter, e, vücut losyonları, şampuanları. Burada dondurulmuş yiyecekler devam ediyor gördüğünüz gibi. Bir sonraki koridora geçelim. Yine erkekler için saç boyası, kadınlar için saç boyası, şampuanlar, ondan sonra duş jelleri, duş köpükleri vesaire vesaire onlar mevcut. El sabunları, yine çocuklar için saç, toka vesaire vesaire şeyler mevcut. Geçelim hızlıca. Bugünkü yani bakacağımız şeyler bunlar arkadaşlar. Yani e, hızlıca gelip de alabileceğiniz neler var ucuza Dollar Tree'den bulabilirsiniz. Bir de ninety nine cent store var. Her şey doksan dokuz cent. Ama orada bir dolardan fazla olan ürünler de mevcut. Ben o yüzden Dollar Tree'ye geldim. Sol taraftaki kısım hayvanlar için. İşte hayvanınız varsa kedi maması, köpek maması ya da onlar için tasmadır, oyuncaktır vesaire vesaire. Mesela şu fare. Onlar için mevcut. Burası bahçe ürünleri, araba ürünleriyle devam ediyor. İşte bazen motor yağı bile satılıyor burada. Var mı bugün bilmiyorum ama lastik parlatma, araba yıkama jelleri, süngerleri, mikrofiber bezler vesaire vesaire devam ediyoruz. Ev dekorasyonu için çiçekler koymuşlar. Yine kapkacak böyle cam süs eşyaları falan filan bu tarz şeyler var. Bunları da daha önce ben de görmemiştim. Yani bu koridora hiç girmemiştim, öyle söyleyeyim. Ee, evde kullanabileceğiniz sepetler, ufak içine koyabileceğiniz kutular. Ee, bunlar neymiş? Boya, balon, ev süslemeleri, dekorasyonlar vesaire vesaire. Ondan sonra kırtasiye malzemeleri var burada. Zaten üstte hepsinde yazıyor, görebilirsiniz işte. Oyuncaklar, e, kırtasiye malzemeleri, kitaplar, sağlık falan filan diye üst tarafa yazmışlar her koridora. Burada da kırtasiye ürünleri var. Kalemleri, her türlü kalem mevcut. Şurada kuşe kağıt ne deniyordu bunlara ya? Boyama kartonu muydu neydi adını unuttum. O da var. İşte ataşlar falan filan. Ne ararsanız var. Envai çeşit ürün var.
Kitaplar mevcut. Ünlü yazarların bazı kitapları mevcut burada. Bunlar da bir dolar. My Last Lemon. Bu neymiş lan? Burası demin söylemiştik oyuncak e, şey diye, aisle diye, koridor diye. Burada oyuncaklar var. Genelde böyle çok hardcore yani e, çok aman aman oyuncaklar olmaz ama gelip geçerken çocuğunuzu avutabileceğiniz, o anı susturabileceğiniz ya da evde oynasın ufak tefek şeylerle diyeceğiniz oyuncaklar mevcut. Bunlar da bir dolar her şeyde olduğu gibi. Arabalar, robotlar, ufak şeyler. Tabi bunlar çok kaliteli. Yani kaliteli ama çoğu marka ürün ama öyle çok hani e, uzun yıllar dayanabilecek oyuncaklar değil. Anı kurtarabilecek şeyler zaten yani kaç para veriyorsunuz ki? Bunların büyüğünü ya da uzun soluklu kullanımını almaya çalışsanız on beş yirmi dolar tutacak. Burada yine e, bu koridorda da çerçeveler, fotoğraf çerçeveleri, işte ev gereçleri falan filan, şamdanlık, mumlar vesaire vesaire şeyler mevcut. Devam edelim hızlıca. Bu bölgede de e, bu Amerikalılar kart atmayı çok severler. Yani doğum günü olsun kart atarlar, özel gün olsun kart atarlar. Christmas'ta, doğum gününde, Cadılar Bayramı vesaire vesaire. O yüzden burası komple bu kartlara ayrılmış durumda. Şöyle bir göstereyim. İki tanesi bir dolarmış mesela. Şu kartlardan iki tane seçiyorsunuz, aldınız. İkisi bir dolar. Burada da doğum günü eşyaları falan filan var. Happy Birthday yazıyor hepsinin üstünde. Burayı tamamen ona ayırmışlar. Sanırım burası da burası da parti eşyaları. Party supplies yazmışlar. Süs eşyaları falan filan mevcut. Buraya geçelim. Burası neymiş? Burada da mutfakta kullanabileceğiniz plastik tabak, çata, çatal, kaşık, bıçak, o tarz şeyler mevcut. Bu bölüm ise temizlik bölümü. Mağazanın en son kısmını onları koymuşlar. İşte çamaşır deterjanı, bulaşık deterjanı, e, tuvalet temizlemek için aparatlar, e, çamaşır suyu, parke parlatıcı vesaire vesaire, her türlü temizlik ürünü burada mevcut. Şu komple burayı da ona ayırmışlar. Evet, yani e, görebileceğiniz gibi, gördüğünüz üzere daha doğrusu envai çeşit ürün var arkadaşlar burada. Gelip bakabilirsiniz. Bütçenize zaten uygun bir dolar. İlla ki ihtiyacınız olan, almak istediğiniz bir şey vardır. Beğeneceksinizdir de yani illaki her keseye, her kesime daha doğrusu uygun bir şey var. Fiyat sabit, ne alırsanız bir dolar. Ee, bu videomuzda böyle. Geçerken size önünden geçerken daha doğrusu birkaç şey alacaktım. Cam bardak falan alacaktım. Onları almaya gelmişken de bir video çekeyim dedim. Bilgilendirme amaçlı olsun. Dollar Tree'yi de görmüş olursunuz bu sayede. Benden bugünlük de bu kadar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
What would I, I, what, I, I, what, I, what, I, what, I, I, what, I, what, I, I, what, I, I, what, I.